Evet arkadaşlar, bu hafta yine İkide bir'de Karaköy Baltazar'dayız.
Bakalım bu hafta konuğumuz olmayı kabul edecekler mi?
Bakalım. Etmediler galiba, kapattılar.
<laughs> Bizi istemiyorlar kesinlikle.
<laughs>
Merhabalar, Ezgi ben.
Merhabalar, Berkay ben.
Evet Gökhan Bey, bizi almakta tereddüt ettiniz başta ama.
Aslında almadım, zorla girdim.
<laughs> Umarım sizi pişman etmeyiz.
Yok, sıkıntı yok. Hoş geldiniz, selamlar.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Size sorularımız var tabii ki de. Biraz sormaya çekinsek de artık. İlk başta başlayalım. Kafenin ismi nereden geliyor?
Kafenin isminin Danimarkalı balta ile savaşan bir grubun ismi aslında Baltazar. Etle de yakıştığı için bu şekilde bir isim seçildi. Baltazar.
Biraz sert kaçmıyor mu bir kafe için?
Biz zaten sertiz. Yemeklerimiz de sert. Onun için seviyor insanlar da. Belli bir etki yarattığına da inanıyorum. Güzel, böyle.
Peki mekanınızda gördüğümüz kadarıyla bir doğallık söz konusu gibi.
Evet.
O doğallığı modernize etmiş bir şekilde görünüyorsunuz. Hani bunun süreci nasıl oldu ya da bu fikir nasıl ortaya çıktı sizde?
Mekanın fikri ve mekanın tüm tasarımı Cem Renda'ya ait aslında, patronuma. Tabii bu daha önce gezdiği, gördüğü ve topladığı bilgilerle alakalı.
Hı hı.
Kendi uğraşı, kendi yapmış yani hepsini.
Evet, süper olmuş. Ellerine sağlık <laughs> da.
Doğallık zaten bizden de belli şu anda oturuşunuzdan da.
Evet, zaten dükkandaki çoğu ürün buradaki demircilerden, eskicilerden toplanmış. Yani yaşanmış olan ürünler. Onu tekrar formatlayıp tekrar buraya koyduğu. Yani hepsinin bir hikayesi var aslında.
Tam da böyle yaşayan Karaköy diyebiliriz aslında sizin kafeniz için.
Evet, aslında Cem Bey'in söylediği şey çöplükte bir elmas diye adlandırıyor.
Fazla iddialı ama çok güzel olmuş.
Evet, öyle söylüyor kendisi.
Peki kafenizi bir steakhouse gibi hani et ve burger üzerine kurmanızın özel bir sebebi var mı?
Daha önce bunun örnekleri var zaten.
Daha önce yapılmış örnekleri var İstanbul'da. Ama bizdeki durum öğrenci de gelebilmesi için, iş adamının da gelmesi için, işten çıkan ya da okuldan çıkan herhangi birisinin de gelmesi. Yani 7'den 74'e herkesin yemek yiyebilmesi, et yiyebilmesi için tasarlanmış bir dükkan. En azından çalışan olarak ben böyle inanıyorum ve böyle görüyorum da.
Peki et yemeyenlere özel bir şeyiniz var mı?
Et yemeyenleri almıyoruz içeri.
<laughs> İyiymiş.
Patates kızartması veriyoruz.
Peki sen bir tek patates kızartması yiyeceksin burada o kadar.
<laughs> Ben alıştım zaten artık patatese.
<laughs> Aynen.
Siz zaten vejetaryansınız bildiğim kadarıyla, değil mi?
Evet, evet. <laughs> Oradaki kötü espri gelemedi ama.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim onun için lütfen.
Yapmayacağım. Yapmayacağım. Arkadaşlarınız izliyor diye yapmayacağım.
<laughs> Çok teşekkür ederim arkadaşlarıma izlediğiniz için de.
Rica ederim.
Peki son olarak Bilgi Üniversitesi öğrencilerine veya bizim gibi öğrenci arkadaşlara söyleyebileceğiniz bir şeyler var mı?
Bilgi Üniversitesi öğrencilerini seviyorum. Burada şeyleri var, yurtları var. Her akşam da eşofmanlarını giyip terliklerini giyip geliyorlar buraya. Çok sevdiğim arkadaşlarım da var aralarında. Seviyorum. Gelmelerini isterim sürekli olarak.
Bu tatlı sohbetiniz için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim buraya kadar geldiğiniz için. Bilgi Üniversitesi'ne selamlar olsun.
Mutfaktayız.
Mutfaktayız.
Evet, şimdi mutfaktayız. Demet Hanım bize hamburgerlerini yapacak. Baltazar'ın ünlü hamburgeriymiş galiba bu.
Evet, Baltazar ismini taşıyor.
Baltazar kafenin Baltazar hamburgerini yapacağız.
Hamburger, evet. <laughs>
<laughs> Peki o zaman sizden öğrenmeyi bekliyoruz artık.
O zaman burgerden başlayalım.
Hı.
İlk önce inceltiyoruz biraz kalın olduğu için.
Yapayım mı?
Şöyle göstereyim ben.
Hamburgerin farkı ne diğerlerinden? Hani Baltazar hamburger diye.
Kendi adımızı taşıyor.
Onun için mi?
Baltazar et ağırlıklı olduğundan fümeli.
Hmm.
Taze baconlı.
Hem hamburger hem de füme mi var içinde?
Evet, evet.
Çok fazla et. <laughs>
Tadı güzel ama. Evet, hamburgerin bir kısmı piştikten sonra artı şeklini veriyoruz ki içerisindeki suyu kaybetmesin.
Nasıl yani?
Lezzet açısından.
Bıçakla mı? Nasıl yapacağız?
Yine aynı şekilde alıyoruz.
Onu siz yapın, ben yapamayacağım galiba.
Bıraktığımız gibi. İki yüzünde de aynı şekil. Et suyunu kaybetmiyor. Yani mühür vurmuş oluyorsunuz.
Vay be. Aslında kolay gibi gözüküyor ama altında neler var yani. Çok da dikkat edilmesi gereken.
Evet, küçük tüyolar.
Şimdi bu kömür ateşinde mi?
Evet.
Dediğimiz şey bu oluyor.
Kömür ateşinde.
Gerçekten de hiç koku falan da yok yani. Hani kömür olunca direkt akla bir hani
Aynen, hemen gidiyor.
Evet, havalandırma da güçlü olunca.
koku gelir. Evet, bayağı güçlü. <laughs>
Bu arada işlem biterken ekmeği hazırlayabiliriz.
Tabii.
İç kısmını alıyoruz.
Çok güzel görünüyor buradan.
Bu arada pişme işlemi devam ederken karamelize soğanı koyabiliriz üstüne. Etle özdeşleşsin.
Fazla mı oldu bu?
Yok, yeterli. Aynı şekilde iki kat cheddar peynirini üzerine koyarsak etimiz pişerken cheddar da üzerinde erimiş oluyor. Ki evet, hemen yanıyorsun ama.
Çok da lezzetli olur herhalde bu şekilde. Eti de çok severim ya. Yanıyorum.
Çok biliyorsun. Gayet biliyorsunuz. Şimdi ikiye bölüp mühür ızgaranın üstüne bırakıp mühür vuruyoruz. Alma işlemini ben mi yapayım?
Ha evet, siz yapın. Baltazar burgerimiz de hazır. Afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, haftaya 2'de 1'de başka bir kafede, başka bir mekanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.